Herkese selam arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. altmış beş adımda T Y T Matematik Kampımızın dokuzuncu adım birinci videosuna hoş geldiniz. Bir önceki adımda rasyonel sayıları tamamlamıştık. Burada da bölme ve bölünebilme kurallarına başlıyoruz. Bölme, bölünebilme arkadaşlar son derece önemli bir konu. Neden önemli? Çünkü bundan sonra yapacağımız EBOB, EKOK gibi konularda ya da ÖSYM'nin her sene sormayı çok sevdiği bölünebilme ve asal sayı, asal çarpan kavramları için aslında son derece kıymetli. O yüzden aslında burada çok da bilmediğiniz bir kural değil. Normal bölme, bölünen, bölen, bölüm var. Kalan var ondan sonra. Ama tabii belli başlı soru kalıpları ve soru tipleri var. Bakalım kampımız devam ediyor. Bundan sonra OBEBOKEK kısmına geçiyoruz. Ondan sonra eşitsizlikler mutlak değer diye zaten devam edeceğiz. Ve problemlere başlamadan önce de bir değerlendirme videosu çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Hani ne yaptık, neler ettik, kaç netlik yer yaptık gibisinden ondan sonra. Bir yandan dediğim gibi hani diğer soruların, diğer konuların dizilimi, kontrolü devam ediyor. A Y T kampının planlaması ve yazılması devam ediyor. Hani bayağı yoğun bir süreç izliyorum ben de. Zaten malumunuz okullar da açılıyor. Hani yoğun bir şekilde sezon başlamış oluyor. Evet arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmıyorum. Her seferinde olduğu gibi yine bir, bir, bir buçuk dakika böyle bir sohbet muhabbet kısmından sonra gelin bölme diyelim. Şimdi arkadaşlar bölme dediğimiz şey aslında buna bir bölüm algoritması da deniyor. Burada gördüğünüz gibi ne var arkadaşlar? Bölünen var, bölen var, bölüm var ve kalan var gördüğünüz gibi. Aslında çok da farklı bir şey yok bildiğimiz şeyler hep. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? En basic kuralımız zaten B çarpı C artı K. Bu en önemlisi. Ve her zaman kalanın ne olması lazım? B'den küçük olması lazım. Yoksa bölme işlemi sonsuza kadar devam ediyor. Zaten onu da yan tarafta söyleyeceğiz birazdan. Şimdi geldik ilk sorumuza arkadaşlar. Ne diyor? üç bin yüz altmış dördü yirmiye bölmüş. A çıkmış bilmem ne. Tamam, biz burada bölme işlemimizi yapalım. Normal bildiğiniz bir bölme işlemi. Gayet basit bir soru. Bunda bu bir kere var. Burası ne oldu? on bir. yüz on altıda bu beş kere var. Ne oldu burası? yüz. Ne kaldı geriye? yüz altmış dört. yüz altmış dörtte de bu sekiz kere var. Ne yaptı? yüz altmış. Geriye de ne kaldı? dört kaldı. Demek ki benim A dediğim sayı aslında yüz elli sekizmiş. B dediğim sayı da dörtmüş. E bunların da toplamı ne oluyor arkadaşlar? yüz altmış iki oluyormuş. Anlaşılmayan bir yer yoktur diye düşünüyorum arkadaşlar. Gayet kolay ve açıklayıcı bir soruydu. Şimdi bir sonrakine geldiğimizde basamak kavramından bahsediyor. Bakın bir soruda basamak diyorsa bizim kati suretle aslında çözümleme yapmamız lazım. Ama bu soruda buna da gerek yok. Çünkü normal bildiğiniz bir bölme işlemi var burada. Bakın K L, K L altı bölü yine K L. Bakın nasıl bölme işlemi yapıyorum? K L'de K L bir kere var. O yüzden buraya bir yazdım. Burası ne oldu? K L. Bakın burada K var. K'da K tek basamaklı bir sayı, bir rakam. İki basamaklı L'ye bölünmediği için buraya sıfırı koydum. Şimdi L'yi indirdim. K L'de K L yine bir kere var.
Burası sıfır. Buradaki altıyı indirdim. E, altı da bir basamaklı bir sayı, bir rakam. Ama K L iki basamaklıydı. Demek ki bu da buna bölünmeyeceği için buraya sıfırı koydum ve bölme işlemi bitti. Bakın ne oldu arkadaşlar? Demek ki A sayımız bin on, B sayımız altı. İkisinin farkını çıkarırsak zaten bin dört olarak bulunuyormuş cevabımız. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Ne diyor arkadaşlar? iki A iki basamaklı bir sayı olmak üzere. Şimdi bu ne demek? iki A, yani bunun onlar basamağı iki ise aslında bu yirmili bir sayı demek değil mi? yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dokuza kadar olabilir. yirmi de olabilir. Ne diyor? Bir bölme işlemi vermiş arkadaşlar. Bu işlemine göre A'nın alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi bir kere şöyle düşünelim. Mesela ben buraya diyelim ki kırk dokuzlu bir şey var. Burada da atıyorum ki iki A'lı bir şey var. Burası da bu. Yani normalde ben burada bir sürü sayı var tabii ki. Keza burada da olabilir. Ama bununla bunu çarptığımda bana kırk dokuzu vermek zorunda. O zaman şöyle yapalım ya da kırk dokuzdan küçük bir sayı vermek zorunda. Anlatabiliyor muyum? Mesela atıyorum bu ikisinin çarpımı kırk yedi de olabilir. kırk yedi olamaz gerçi çift olduğu için kırk altı da olabilir. kırk dört de olabilir. Ama mesela ben iki A diyor ya, mesela atıyorum A'ya burada yirmi verdim. yirmi verdiğimi düşünelim. Şunları bir silelim. yirmi verdim. E burası sıfırsa bununla bunu çarpınca burası ne oluyor? kırk, bak kırk dokuzun içinde kırk var. Ya da keza yirmi bir verdim. yirmi iki verdim. yirmi üç verdim. yirmi dört verdim. Ancak mesela yirmi beş verdiğimi düşünelim. Burası yirmi beş olsun. Ne oldu? yirmi beş ile ikiyi çarparsam burası elli oldu. kırk dokuzdan elliyi ne yapamam? Çıkartamam. Bu yüzden ne yapamıyoruz? yirmi beş ve yirmi beşten büyük olan sayıların hiçbirini veremiyoruz. Demek ki iki A iki basamaklı sayımız yirmiden yirmi dörde kadar gidiyormuş. Yani A'mız buradan sıfır, bir, iki, üç ve dört olabiliyormuş. Bunların da toplamı ne oluyor arkadaşlar? on oluyor. Tamam mı? Evet, gayet bu da kolay bir soru idi. Şimdi geldik buradaki not kısmımıza. Evet arkadaşlar, burada bölme işleminde nasıl yapıyorduk? Tekrar yazalım. B çarpı C artı K olarak yazıyorduk ve kalan daima daima bölenden küçük olmak zorunda. Yani örnek veriyorum. Ben bir bölme işlemi yaptım. Burası dedim ki on iki. Burası da X. Bakın buradaki sayıların bir önemi yok. O zaman X'in alacağı sayılar ne olacak? on birden geriye doğru olacak. Hocam negatif olamaz mı? Olamaz. Çünkü aslında bölme işlemi daha büyük sayılarda bir anda çıkartma demek. Mesela çarpma da hızlı toplama olarak düşünebilirsiniz. Mesela yirmi yedi çarpı elli ne demek aslında? yirmi yedi tane ellinin toplamı demek. Değil mi? Aslında böyle düşünebiliriz. Ama biz bunu tek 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 toplamak yerine çarpma işlemini bulmuş insanoğlu ve böyle ilerlemiş. E aynı şekilde mesela üç yüz on yediyi atıyorum yediye böldüm. üç yüz on yedinin içinde kaç tane yedi var demek. Bu ne demek? Tek tek yedi, on dört, yirmi bir diye saymamak için aslında bölme işlemini bulmuş insanoğlu. Anlatabiliyor muyum? Bu sebepten dolayı bölme işlemi de negatiflerde aslında tanımlı değil. Şimdi A, B ve B A iki basamaklı doğal sayılardır demiş. Pekala. Bir kere ben bu soruya bakarak ne yazabilirim hemen? A B sayısı B A çarpı dört artı üç diye yazabilirim. Şimdi burada basamak kavramı dediği için ne yapabiliriz? Çözümleme yapabiliriz. Hemen yapalım. on A artı B diye yazdım. Bunu da dört çarpı on B artı A diye yazdım. Buradaki üçümüz duruyor zaten. Şimdi bunu dağıtalım. on A artı B. dördü dağıtıyorum içeriye. Bakın ilk önce bununla çarptım. kırk tane B artı sonra da bununla çarptım. dört tane A artı üç. A'ları B'leri bir yerde toplayalım isterseniz. Bunların hepsini karşıya attım. on A'dan bu çıktı. altı tane A kaldı. Eksi otuz dokuz tane B oldu. Eşittir üç. Tabii ki A ve B, bakın buradaki sayıları ifade ederken kullanacağımız şeylerin rakam olmasını gerektiğini unutmayın. Ve A'ya ve B'ye sıfır veremediğimizi de unutmayın arkadaşlar. Çünkü bunlar iki basamaklı sayılar. Mesela ben buna bir versem otuz dokuz karşıya attım. kırk iki oldu. Demek ki bu yedi oluyor. E daha sonra verebileceğim sayılar illaki var ama bakın zaten bu rakam olabileceği için en fazla dokuz olabiliyor. Demek ki daha fazla bu denklemi sağlayacak bir sayı bulamıyorum ben. Yani benim A'm yedi, B bir. Bunların da toplamı ne olacak arkadaşlar? sekiz olacak. Tamam mı? Evet, bir sonraki sorumuza geldik. Ne diyor? A, B, B, A bilmem ne bir şeyler vermiş. A, B, C sayısı. O zaman hemen şunu yazalım. Şöyle yapalım. A sayımız buradan üç B artı iki. B sayımız dört C artı beş. Bakın C'nin A türünden diyor. Yani ben C ve A arası bir bağlantı arıyorum. O zaman bakın ne yapıyorum? Şuradaki B'deki eşitliği alıp burada yerine yazıyorum. Eşittir üç çarpı dört C artı beş artı iki. Bakın benim şurada yazdığım şey sadece B. Şimdi bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Tek tek içeri dağıtıyorum. Tek tek içeri dağıtıyorum. Ne oldu bu? on iki tane C artı on, üç kere beş on beş. E, iki de yanda var. Ne olacak? on yedi. Şimdi arkadaşlar bu sorular çözülürken bakın neyin ne türünden diyorsa ilk dediği şeyi yalnız bırakıyorsunuz. Anlaştık mı? İlk dediği şeyi yalnız bırakıyorum. Bakın o zaman C'yi yalnız bırakacağım ben. O zaman on yediyi karşıya attım. A eksi on yedi on iki tane C oldu. E, C'yi yalnız bırakmak için de her ikisini ne yapıyorum? on ikiye bölüyorum. Bakın C de çıktı. Ne oldu? A eksi on yedi bölü on iki imiş aradığımız cevap.
Anlaştık mı? Bu da gayet güzel bir soru idi. Şimdi buna bakalım. A, B, C birer pozitif tam sayıymış. Ne diyor? Yukarıdaki bölme işlemine göre A'nın alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi şöyle yapalım. Bir kere B dediğim şey dört C artı beş olacak. Değil mi? Kesin ve C beşten kesin büyük. A dediğim şey de dört B artı otuz yedi olacak. E, B dediğim şey de otuz yediden büyük. Bu net. Şimdi o zaman ben yandaki C'ye değerler verdikçe aslında öbür tarafta ne bulacağım? B bulacağım. Şimdi bakın ben burada B, C'ye altı versem. C'ye altı verince ne yapıyor? dört kere altı yirmi dört, altı da yirmi dokuz. Bunu veremiyorum. Gitti. yedi versem yirmi sekiz ne yapıyor? otuz üç. Yine olmuyor. Bu da gitti. sekiz versem B ne çıkıyor sekiz verince? otuz yedi. Bunu da veremiyorum. Dikkat edin. Bunu da veremiyorum. O zaman C'ye mecburen dokuz vereceğim. Bakın şurada yapalım. C'ye dokuz verdiğimde B ne oluyor? dört çarpı C artı bu. Yani kırk bir. E bu da ne oldu? otuz yediden büyük oldu. Demek ki verebiliyorum. O zaman B yerine kırk bir yazacakmışım. O zaman A ne oluyor? dört çarpı kırk bir artı otuz yedi olacak. A'mız da ne geliyor buradan? yüz altmış dört artı otuz yedi değil mi? Aynen. otuz yediden cevabımız yüz doksan bir olacak. Ha, yüz doksan üç diye yazmışız. O zaman şunu dokuz yapalım. Şurayı da dokuz yapalım direkt. Zaten kırk bir otuz dokuzdan da büyük olduğu için problem yok. Tamam. Cevap yüz doksan üçmüş. Sonuç olarak mantığını anladınız. Bir aşağı bir yukarı çok da önemli değil. Şimdi gelelim bunlara. Bunlar önemli abi. Bunlar önemli. Ne diyor? A, B, C, sekiz, dört basamaklı, M, N iki basamaklı bir sayı. Bu işleme göre M N iki basamaklarının toplamı kaçtır? Şimdi bakın bir kere ellinin çarpanlarını düşündüğümüzde ne var? beş var, on var, yirmi beş var, iki var. Ama burada en güzel şeylerden biri şu bakın. sıfır. Yani ben buraya ne yazarsam yazayım, bununla bunu çarparsam buranın son basamağı kesinlikle ne olmak zorunda? sıfır. Bakın bunlarla bir işim yok. Ve ben üsttekinden alttakini çıkardığımda sekizden sıfırı çıkardığımda buraya mecburen ne düşecek? sıfır düşecek. Yani M N sıfırdan dolayı burası kesinlikle sekiz olacak. Ve ben bu bir bölme işlemine baktığımda, direkt ilk baktığımda neyi biliyorum? Kalanın bölenden küçük olduğunu, yani M N'nin aslında elliden küçük olduğunu biliyorum. O zaman bu hem elliden küçük olacak hem de birler basamağı sekiz olacak. Ne olabilir? on sekiz, yirmi sekiz, otuz sekiz ve kırk sekiz. Bunların toplamı herhangi biri olabilir. Hocam sıfır sekizi niye almadık? sıfır sekizi bu yüzden almadık. sıfır sekizi almadık. Bunların toplamını istediği için de cevabımız ne oluyor? altmış altı, altmış altı, yüz otuz iki olacak, evet. Aradığımız doğru cevap yüz otuz iki olacakmış. Buna da bence bir yıldızı koyalım. Bu yıldızlı güzel bir ön-, örnek olsun bence.
Evet sevgili arkadaşlar, geldik bir sonraki sayfamıza. sekizinci soruya şöyle güzelce bir yaklaşalım. Evet. Ne diyor? A sayısını vermiş. Böyle bir şeyler vermiş. M'nin alabileceği. Şimdi bakın A ile ilgili hiçbir şey söylemiyor bana. E burada A neye eşit? on dört çarpı beş yani yetmiş artı kalan. Burası kalan. Ama A'yı sormuyor. Bir şey de vermemiş. Benim tek bilmem gereken şey M artı üçün on dörtten küçük olduğu. Bakın bir bölme işlemine bakınca direkt çat diye yazabileceğimiz iki tane veri var. Biri işte bölen şey bölenle bölüm artı kalan, yani şu ikisini çarp bunu ekle, öyle göstereyim. Diğeri de kalanın her zaman bölenden küçük olması. E ben bunu sormadığına göre ne yapacağım? Alttakini kullanacağım. At üçü abi. M ne olacak? on birden küçük. E ne var burada? sıfır, bir, iki, üç. Kaça kadar gidiyor bu? ona kadar gidiyor. Demek ki burada alabileceğimiz kaç tane sayı varmış arkadaşlar? on bir tane sayı varmış diyoruz. Tamam, bu kadar. Evet, dokuzuncu sorumuza bakalım. Bu da bak yıldızlı. Deminki elliye böldüğümüz soru gibi yıldızlı, bunlar önemli. A, B, C yedi dört basamaklı, M, N iki basamaklı sayı. Ne diyor? Sonu yedi olan bir sayıymış. Bölme işlemine göre M N sayısının kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi bakın benim bu soruya baktığımda şurayı bilmiyorum. Şuraya K diyeyim şimdilik. Ne, yani burası boş değil. Kesin bir bölme işlemi var. Boş gördüğünde bakmayın siz. Orada kesin bir sayı var. A, B, C yedi neye eşit arkadaşlar? yirmi altı çarpı K artı M N'ye eşit. Burası net. Ve M N kesinlikle ne olacak? yirmi altıdan küçük olacak. İki tane veri var elimde. Şimdi bakın yirmi altının çarpanları iki ve on üç var. Ama on üç hakkında net bir fikrimiz yok. on üç ile bölünme kuralı varsa ben de bilmiyorum açıkçası, ezberimde değil. Ama iki bana çok net bir şey söylüyor. Yani ben aslında şöyle düşünebilirim arkadaşlar. Şu ikisini çarptığımda gelen sonuç, yani şurası kesinlikle çift. Değil mi? Kesinlikle çift. E bunun sonu yedi olduğu için burası ne olacak? Tek olacak. Değil mi? Biraz daha yaklaşalım isterseniz. Tek olacak. E, o zaman buradaki sayının ne olması lazım? Mecburen tek olması lazım. Değil mi? Bakın o zaman şöyle bir şey söyleyebilirim. M N iki basamaklı bir sayı. iki basamaklı bir sayı. yirmi altıdan küçük ve tek olacak. O zaman yirmi altıdan küçük iki basamaklı tek sayıları yazıyorum. Bakın yirmi beş, yirmi üç, tık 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 nerede bitiyor? on birde bitiyor. Bir de şurada bir kelime var. Kaç farklı tam sayı değeri, kaç farklı değer dediği zaman her zaman terim sayısı yapıyorduk. Burada hemen terim sayısı yapalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir yapıyoruz. Ne yapıyor? Buradan da gördüğünüz gibi on dört, yedi, bir daha sekiz tane yapıyormuş. Anladınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer yapamıyorsanız ya da anlamadıysanız durdurup tekrar geriye alın ya da eğer biliyorsanız bunları da ilk önce kendiniz çözmeye çalışın. Bence en sağlıklısı o.
Geldik onuncu soruya. Şimdi burada nasıl bir durum var? Bir kere B'ye pozitif tam sayı demiş bakın zaten. Ne verirsen vereyim üçten büyük çıkacak. O yüzden onu kontrol, yani şunun şundan küçük olmasını kontrol etmeye gerek yok bu soruda. Çünkü bakın B artı dört üçten büyük, B büyüktür eksi bir diyor ama zaten pozitif demiş. O yüzden kontrol etmeye de gerek yok. O yüzden bunları direkt silebiliriz. Burada o zaman diğer durumu kontrol edelim. Yani A kare eksi on iki B çarpı B artı dört artı üç. Tamam. Şimdi bakın. Devam edelim. A kare. Hadi on ikiyi de karşıya atalım. B kare artı dört B ne geldi buradan? Artı on beş. Bakın bunları attım karşıya. Bu güzel, zor bir soru biraz. Eksi B kare artı dört B eşittir on beş. Şimdi bakın burada ben aslında B kare artı dört B'yi görünce bu biraz çarpanlara ayırma bilgisi de içeriyor. Bakın aslında ben şöyle bir şey yapıyorum. Şu tarafa aslında ne yaptım şu an? Bakın bu tarafa eksi dört ekledim. O yüzden öbür tarafa da eksi dört ekliyorum ki soru bozulmasın. Bunu niye yaptım? Şu yüzden yaptım. Bakın burada A'nın karesi var. Burası da ne oldu? B artı ikinin parantez karesi oldu ve bu da neye eşit oldu? on bire eşit oldu. Artık ben bunu ne yapabilirim? iki kare farkı olarak bunu açabilirim. Hemen açıyorum. Birinci artı ikinci. Birinci eksi ikinci. Hemen açtım. on biri veriyor. E on bir nasıl bir sayı? Asal bir sayı. Asal sayı neydi? Çarpanları kendisi ve bir vardı bir tek. Demek ki burası mecburen bir olacak. Burası on bir olacak. Hocam tam tersi olmaz mı? Bakalım. Burası bir, burası on bir. Hemen bakıyorum. A artı B artı iki, bir. O zaman A artı B eksi iki. E, iki tane pozitif sayının toplamı eksi iki yapabilir mi? Yapamaz. Demek ki bu durum doğru değilmiş. Gördünüz mü? Hemen sildik. Bakın o zaman buradan şöyle bir ok çıkaralım. Zaten bitiyor işlemimiz artık. Ne? Aynı renkle devam edelim. A artı B demek ki dokuz. A eksi B de demek ki üç. Topladım bunları. Bakın bunları da götürdüm. Ne kaldı burada? iki tane A on iki, A altı. E, A altı ise B de üç. Çarpımlarını istiyor zaten. Demek ki aradığımız doğru cevap on sekiz olacak. Bu da bence zor bir soruydu. Kolay bir soru değildi yani. Özellikle şuradaki şu nokta koyduğum yerdeki dönüşüm bence son derece önemliydi. Güzel soru. Geldik on birinci sorumuza. X en çok kaçtır? Böyle bir şey vermiş bize. A en çok kaçtır demiş, özür dilerim. Bir kere A burada neye eşit? elli bir X artı bu artı x kare. Değil mi? Ve x karenin ne olması lazım? elli birden küçük olması lazım. O zaman a'nın en büyük değeri için x'e alabileceği en büyük sayıyı veriyorum. X'in alabileceği yani en büyük sayı için bunun alabileceği en büyük sayıya bakıyorum. O da ne oluyor? kırk dokuz. Yani x yedi olacak. Hemen yedi koyuyorum bakın. elli bir çarpı sekiz artı kırk dokuz, yedinin karesi. Ne yapıyor burası? dört yüz sekiz artı kırk dokuzdan cevap dört yüz elli yedi olacakmış. Tamam mı? Bu da gayet basit bir soruydu. Ya zaten şu an bölme işlemi çok da zor değil. Yani bölünebilme kurallarında biraz öğrencilerin genellikle kafası karışıyor. Buralar çok da sert geçmiyor genelde. Şimdi buna bakalım on ikinci soru. Bir A doğal sayısının ne diyor? yedi ile bölümünden kalan iki, B'nin birmiş. Buna göre bu kaçtır? Şimdi bakın bunun çok güzel, çok pratik bir yolu var. Bir de uzun bir yolu var. İkisini de göstereyim size. Şimdi benim aslında söylediği cümle şu. A'yı yediye bölmüşüm, bir şey çıkmış, kalan iki. B'yi yediye bölmüşüm, bir şey çıkmış, kalan bir. Değil mi? Aslında söylenenler bunlar. Atıyorum ben buna M, buna N diyeyim şimdilik. O zaman A ne olacak buradan? yedi M artı iki. B ne olacak buradan? yedi N artı bu. O zaman ne yaparım ben? A kare artı üç B artı iki A. Yani yedi M artı ikinin karesi artı üç B üç tane yedi M N artı bir artı iki tane A iki tane yedi M artı iki. Şimdi bakın bunu açalım. Birincinin karesi. Çarpımları on dört, iki katı yirmi sekiz M artı ikincinin karesi. Sonra buraya geldim. yirmi dört, yirmi bir tane N artı üç artı on dörtten şöyle dağıttım. on dört tane M artı iki. Pardon dört. Hocam ne yapıyoruz biz şu an? Düşünün yani bu uzunu. Bak yedi ile bölümünden kalanı soruyor. kırk dokuzun içinde yedi var mı? Var. Burası bölünüyor. yirmi sekizin içinde yedi var mı? Var hocam. Bu da bölünüyor. yirmi birde yedi var mı? Var hocam. on dörtte var mı? Var hocam. Peki dört, üç daha yedi yapıyor mu? Yapıyor hocam. Bunlar da bölünecek. Demek ki bölünmeyen kim kalıyor? dört. Cevap ne? dört. Peki her seferinde bunu mu yapacağız? Hayır tabii ki de. O zaman ne yapıyorum? Bakın bu uzunu. Tamam mı? Bu uzun yolu. Bunu tutup siliyorum. Şimdi ne yapacağız? Şöyle düşünemez miyim? A yedi ile bölümünden kalan iki ise ben A'ya direkt iki diyemez miyim acaba? Mesela bakın ikiyi yediye bölüyorum. ikide yedi sıfır kere var. Burası ne yaptı? sıfır ve ne kaldı? Bakın iki kaldı. Gördünüz mü? Çünkü ikiyi yediye bölemem zaten. Demek ki aslında pratik metot olarak ben ne yapabilirim? Pratik Bu soruya demek ki A'ya iki ver, B'ye bir ver. O zaman benden istediği şey ne? A kare artı üç B artı iki A. Hemen yerine koy. ikinin karesi dört. üç kere bir üç artı dört. Ne yaptı burası hocam? on bir. on birin yedi ile bölümünden kalanı hemen hesaplayın. Bir kere var yedi. Ne kaldı? dört. Demek ki cevabımız dörtmüş. Anlaştık değil mi? Aslında uzun yolda da ne yaptığımı anladınız diye düşünüyorum ama çok uzun, göz korkutucu. Eğer işlem yapmayı sevmiyorsanız, ki öğrencilerin birçoğu sevmiyor. Sonuçta bu zamana karşı bir sınav ve cevaba hızlı bir şekilde ulaşmanız gerekiyor. Ya biraz test tekniği vari bir çözüm tabii ki bu ama her zaman bu da iş yapar. Evet, geldik buna. Bir x'in ne diyor? X doğal sayısının üç ile bölümünden bölen y kalan iki. Hemen yazıyorum. Bakın x'i üç ile bölmüşüm. Bölen y kalan iki. Aynı şekilde y'yi yedi ile böldüğümde kalan altıymış. yirmi bir ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Ben buraya bakarak ne diyebilirim? üç y artı iki. Hadi buna da a diyelim buraya. Y ne olacak? yedi a artı altı. Şuradaki y yerine getirip ne yapıyorum? Bunu yazıyorum. Bakın x eşittir üç çarpı y yerine yedi a artı altı yazdım. Artı iki. Dağıtıyorum bunu. yirmi bir a artı on sekiz artı iki. Düzeltelim abi. yirmi bir a artı yirmi. yirmi bir ile bölümünden kalan burası zaten bölünüyor. Benim demek ki kalanım neresi olacak? Burası olacak. Demek ki kalan yirmiymiş. Tamam mı? Cevabımız yirmi olacak. Bu da dörtmüş. Onu da boyayalım. Tamam mı arkadaşlar? Anlaşıldı diye düşünüyorum. Geldik on dördüncü soruya. Kalem rengimizi alalım. Ne diyor? A B B üç basamaklı, A B iki basamaklı bir sayıdır. Bu işlemin en büyük değeri bilmem ne işleminin kaçtır diyor. Şimdi bakın o zaman A B B'yi ben A B'ye bölüyorum bakın. A B'de A B bir kere var. Burası oldu A B. B'yi indirdim. Bölünmediği için sıfırı koydum. Bakın demek ki bak burası X. Demek ki burası onmuş. O zaman kalan ne olacak? altı. E buradaki kalan kim? B. Demek ki bu ne demek? B altı. X de on. Yani benden istenen altı çarpı A artı on. Peki A hakkında bir fikrimiz var mı? Yok. Aslında şurada var. Sonuçta bu üç basamaklı bir sayı olduğu için A da B de birer rakam. O zaman A'ya verebileceğim en büyük rakamı veriyorum. Çünkü benden ne istiyor? En büyük değeri istiyor. Demek ki A'ya vermem gereken sayı ne olacak? dokuz olacak. E burası ne oldu? altı çarpı on dokuzdan aradığımız cevap yüz on dört olacak. Yani cevabımız yüz on dörtmüş. Tamam mı arkadaşlar?
Evet, geldik on beşinci ve son sorumuza. Ne diyor? X, Y pozitif tam sayılardır. iki x artı üç y bilmem ne bir şeyler vermiş. X'in en küçük değeri kaçtır? Bu işleme baktığımda bakın bir kere ben ne yazacağım? iki x üç y büyüktür üç. Cepte. Bunun dışında iki x artı üç y eşittir dört çarpı iki x eksi üç y artı üç. X'in alabileceği en büyük değer diyor. Şunu da şu kenara koyalım bence. Tamam. Hani bunu hatta bir pembe kutuya koyalım ki karıştırmayalım. Unutmayalım. Devam edelim buradan. iki x artı üç y. Ne oldu burada? sekiz x eksi on iki y artı üç. Hadi ne yapsak? X'leri y'leri bir yerde toplamayalım. Y'yi buraya atalım. X'i buraya atalım. Bakın on beş tane y altı x artı üç oldu. Hadi üçe böldüm. beş y. Şöyle ok yapalım. Eşittir. üçe böldüm iki x. üçe böldüm bir. Şimdi hem buna hem de buna uyacak şekilde sayı deniyoruz. Bu kadar. Şimdi bakın iki x artı bir diyor. Ben buna bir verirsem burası iki olacak. Şunu da deneyelim bakalım. En küçük x'in alabileceği değer kaçmış? Ben buna iki, buna bir verdim. Ne yaptı burası? dört eksi üçten bir sağlamadı. Bu gitti. Hocam gitti bu. Daha sonra buna iki verirsem burası on yapıyor. Ama dikkat edin. iki x artı bir, x'e ne verirseniz verin bu nasıl bir sayı? Tek bir sayı. O yüzden cevap her zaman tek olacak. O yüzden ben buraya gidiyorum hocam. üç veriyorum. üç verirsem on beş, buraya kaldı yedi. E buraya yedi verelim. iki çarpı yedi eksi üç kere üç. Ne yapıyor yani? on dört eksi dokuzdan ne yaptı? beş. üçten büyük. Doğrudur. Devam edelim. Daha sonra buna vereceğim sayı beş. Burası yirmi beş. Ama burayı yirmi beş yapmak için x'e ne veriyorum? on iki veriyorum. Öyle değil mi? E, x'e on iki veremem. Ha, verebilirim. Niye veremeyeyim? Bunlar rakam değil. Ama x'e on iki verdiğimde iki çarpı on iki eksi üç çarpı beşten ne yapıyor? dokuz büyüktür üç. Bu da oluyor bakın. on ikiye beş. Demek ki bu her beş arttığında bu iki artacak. Yani burası yedi iken burası da on yedi olacak. Ama zaten bana neyi soruyor? En küçüğünü soruyor. Bakın benim bulduğum en küçük yer burası. O zaman x'in alabileceği en küçük değer neymiş? yediymiş min diyelim. En az yedi oluyormuş. Anlaştık mı arkadaşlar? Evet, böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bölme, bölünebilme videomuzun ilk videosu daha doğrusu. Bölünebilme kurallarına başlamadık henüz. Bölmenin ilk videosunu böylelikle bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi umarım sizler için verimli bir video olmuştur. Çok güzel sorular çözdük. Önemli noktalarda küçük böyle nüanslar var. Onları yakalamanız çok önemli. Özellikle son bakış testinde bölme ve bölünebilme ile ilgili gerçekten çok güzel. Tam sınav ayarı demiyorum. Sınavda çıkmış zaten soruların hemen hemen hepsini sizler için burada ne yapıyorum? Çözüyorum arkadaşlar. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.